Selam. <clears throat> Selam arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'a devam. Ama Edgar'ı açtım. Evet, video yapmadan önce Edgar'ı açmıştım. Çok iyi bir savaşçı bu arada, ben denedim. Ve altıncı seviye yaptım. <clears throat> Hemen hesaplaşma. Tek hesaplaşma. Ha. Bakın çok iyi. Çok hızlı vuruyor bir de. İnternet kötü. Ah. <clears throat> Uy, hepsinin içinden geçtik. Abi Edgar çok güçlü demiştim ya. Edgar çok güçlü. Çıkış. Oo. Aa, birazcık birazcık da oynarsak El Primo çalıyormuş. Çok iyi. Şu sonlarda bir şey gösteriyor. Ha. Hmm, savaşçılar yok oldu. Aa, ne? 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 Yok artık. Gizemli. Gizemli ne demek? Gizemli açacağız. Ne geliyor? Meeple. Bu sanırım yeni bir karakter, bilmiyorum.
Hmm, bir savaşta oynayalım mı? Burnum bir, biraz tıkanık. Buna Edgar yapalım hatta. Bunu da. Hmm. <clears throat> Burnum neden bu kadar tıkanık bilmiyorum. Ee, Maple. Seviye bir, seviye bir bile biraz iyiymiş. Edgar'ı altı seviye yaptım. Ee, kırk, dört yüz seksen daha gerek. <clears throat> Evet. Tek hesaplaş, hesaplaşma. Hepinizi yeneceğim. <clears throat> Neyse abartmayalım. Gel buraya. Aha öldü. Deli. Adam deli çıktı ya. Kendini öldürdü. Nasıl? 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 Nasıl yenilmiş olabiliriz? Dükkandan ücretsiz yok. <clears throat> Günlük hediye. Aha. Güç puanı. Güzel. Maple'ı son diğer videoda deneriz arkadaşlar. Ee, burnum hep çok tıkanık oluyor.
Bizim toplam kupamız hmm. Nereden bakılıyordu ya? Neyse. <clears throat> Hemen. Burnum çok tıkanık arkadaşlar. Sizi rahatsız ediyorsa ee, özür diler. Hemen oyuncu aranıyor. Tek hesaplar. Burnum neden böyle tıkanıyor? Gel buraya El Primo, El Primo, El Primo, El Primo. Nisan, Nisan, Nisan beni yenmiş olamaz ya. Nisan gerçekten beni mi yendi? <clears throat> Oo. on bir gün yirmi üç saat sonra bu karakteri açıyormuşuz. <clears throat> Evet, mükemmel. Takım kurma. Takıma kat katıl. <clears throat> Yok, oluştur. <clears throat> Ben savaş topu seçmemiştim ki. Neyse, Edgar da güzel. O, herkes bana saldırıyor. Hayda, hayda. Şu bizim Nita herif bizi alacak. Nita herif, Nita herif, Nita herif. Hadi kötü El Primo. Bu Edgar ne kadar güçlü abi. Çok güçlü gerçekten. Bana ver bari topu. Hayır, yenileceğim. Yenileceğim. Bir şey bir şey bu beni yenecek. Ah. Hayda.
Vallahi. Nasıl? Yeter, özel gücümü kullanacağım. Hop. Bam. Pro gol attı. Hayır. Koşu koşu gol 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 attı. Evet kardeşim, çok anlamlıydı. Gerçekten bu kadar anlamlı anlattığın için teşekkür ederim. Hayır, Pug'dan Cem'im. Pug'dan Cem'im. Pug'dan Cem'im. Pug'dan Cem'im. Heh. Ne oldu? N- nasıl? Yes, gol attı. emirMuhsinpro T R gol attı. Maç bitti. Ne oldu? Devam. sekiz kişi öldürmüşüz. dört kez ölmüşüz. Zaten quiz map pep zaten bir kişi öldürmüş. altı kez ölmüş. Koşu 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 da e, yedi kişi öldürmüş. üç kez ölmüş. Aa. Çıkış. <gasps> El Primo'yu açıyoruz. El Primo. Arkadaşlar El Primo'yu açtık. El Primo. Savaşçılardan bakalım. Aha, El Primo. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Bir dahaki videoda görüşürüz. Ve bir dakika. Ve bir dakika.
Ve bay bay.